Dünyada yaşayan tek ve en eski örnek Kazak, Kırgız ve Altay Türklerinde Baksı dansı adı verilen bir dans. Baksı, bakan, gören, yani farkında olan anlamında eski hekimlere verilen bir isim.
Hmm.
Bu dansta iki özellik var. Biri fizyolojik, biri de, biri de spiritüel. Fizyolojik olarak kol, omuz ve baş hareketleriyle vücuttaki enerji seviyesi yükseltiliyor. Ve çapraz hareketlerle beynin iki yarı küresi arasındaki ilişkiler güçleniyor, köprüler güçleniyor. Bilhassa otistik ve spastik hastaların tedavisinde bunlar çok önemli. Ergoterapi bilgileri bizi buraya götürüyor. İkinci spiritüel tarafı ise bu hareketler kutsal bir atın yürüyüşünün sembolü. Bu kutsal at da ata ruhunu temsil ediyor. Onun taklidi yapılarak trans halinde ata ruhuyla buluşulması ümit ediliyor. Ve onu, bul-, onu bulan, ona ulaşan baksı veya hekim de o andaki ata ruhuyla buluşmasında elde ettiği sezgi bilgisini hastaya uyguluyor. Böyle bir tarafı var.
Ve gerçekte günlerce sürüyor ama biz çok kısa bir e, örneğini vereceğiz.
Tabii kısa bir örnek vereceğiz şimdi. Evet.
Peki, tekrar teşekkür ediyorum her birinize tek tek.
Bir şey değil. Tamam.
E, programımızı şereflendirdiniz, renklendirdiniz.
Sormayın.
Teşekkür ederiz.
Biz de çok teşekkür ederiz. Şifa, şifa, şifa. Aylanayım ak pirim ay. Hey Allah, hey Allah, vere gör şifa. Tanrım.